T G R T Euro ekranlarından hepinize merhabalar. Burada her şey var'a hoş geldiniz. Hayata ve gündeme dair haberlerle sizlerle birlikteyiz ama biliyorsunuz her çarşamba ve cuma olduğu gibi hızlandırılmış bir tur yapacağız sevgili partnerimle. Efendim hemen e, numaramızı sizlere hatırlatmak istiyorum. sıfır iki yüz on iki dört yüz elli dört elli beş yetmiş bir. Sosyal medya hesaplarımızdan da T G R T E U T V sayfalarından bize ulaşabilirsiniz. T G R T F M Müdürü, gazeteci, radyo yorumcusu Ataullah Arvas, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, iyi günler diliyoruz. Teşekkür ederim size ve bütün izleyicilerimize, bizi izledikleri için özellikle, evet.
Evet. Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Ha.
Ekranları başında bizi izleyen izleyicilerimize tekrar hoş geldiniz diyorum. Ve ilk haberimizle başlıyorum Atabeyciğim.
Buyurun.
Bahiste fenomen tuzağı, seksen milyar liralık vurgun. Gençleri batağa çekiyorlar. Türkiye'de hızla yayılan sanal kumarın önü alınamıyor. Gençleri alıştırmak için her yolu deneyen uluslararası bahis siteleri şimdi de Türk fenomenlere el attı. Fenomenler canlı yayın sırasında kumar oynayarak sürekli kazanan bir profil çiziyor ve gençlere bir yatır on kazan zengin ol mesajı veriyor. Evet, e, kredi çekip oynayanlar varmış. Bu nedir bu günümüzde?
Tabii.
Aman biz alın teriyle değil de rahat rahat para kazanalım durumu nedir Atabey?
Şimdi anlayış değişti. Köşe dönmece diyoruz ya. İşte bunlar şimdi gençliğimizin aslında çok derin bir mevzu. Gençliğimiz de çalışmasın, gençliğimiz tembel olsun. Şimdi Suriyelilere bazı zaman zaman Afganistanlara kızıyoruz ya, ama Anadolu'ya gittiğimizde ya da bir sanayi şehrine gittiğimizde, bir şeye gittiğimizde, sanayi sitesine gittiğimizde ya bu Suriyelilerde olmasa kimse çalışmayacak diyor.
Hı hı.
Gençler çalışmak istemiyor. Yani kolay nasıl paralar kazanılır? Çünkü e, tabii tabii tabii.
Kolay yoldan yatalım, para kazanalım, hiçbir iş yapmayalım.
Ekranda, evet, ekranda bunları görüyor, sanal medyada bunları görüyor, efendim şey yapıyor, parıltılı hayatlar, dolarlar, efendim T L'ler, avrolar.
Aynen öyle. Özendirici hayatlar diyelim.
Ha, ha işte gel benim gibi, aslında o reklamdır, gel benim gibi yaşa bak ben para kazanıyorum falan.
Hı hı. Hah. Ben bir koydum, on kazandım.
Ha, tabii bunlar gel gel diyor.
Yazık ama ya.
Ama eskiden geçmişte mesela biz asırlarca çocuklarımıza ahi evran geleneğiyle bir sanat efendim şey yapardık, öğretirdik.
Hı hı. Hı hı.
Verirdik usta eline, usta çıraklık marifetiyle gençlerimize bir sanat meslek öğretirdik.
Ya nerede, nerede şimdi?
Şimdi gençler hakikaten çalışmak istemiyorlar. Hazıra çok alıştılar. Babalarından ve annelerinden ciddi bir şekilde efendim harçlık alıyorlar.
E, ve enteresan bir şekilde aldıkları bu parayı da e, buralara yatırıyorlar. Buralarda efendim kaybediyorlar. Bazen belki üç beş kazanıyorlar ama beş on da kaybediyorlar. E, öyle aman aman kazananı da yok ve fakat bizim gençliğimizi bu şekilde bir ağlara düşürüyorlar.
Evet, ne yazık ki.
Şimdi fenomenler de var dediğiniz gibi.
Evet.
Türk fenomenler de e, efendim bu işi böyle şey yapıyorlar. E, teşvik ediyorlar. Aman ha, benim burada gençlere tavsiyem lütfen çalışın, üretin, bir işe yarayın, bir meslek sahibi olun.
Evet.
E, onu da size söyleyeyim.
Hani alnınızın teriyle kazan. O çok keyifli bir şey.
Tabii, gayet tabii. Gayet tabii. Mesela şimdi zaman zaman bazıları da kafa bulandırıyor. Efendim Avrupa'ya gidin, Batı'ya gidin, efendim hayatınızı şey yapın, kurtarın diye. Ben geçen sene efendim böyle vatandaşlarla konuşurken Avrupa'dan gelen gençler de var, delikanlılar da var.
Hı hı.
E, meslek sahibi diye soruyorlar mı? Hangi mesleği yapıyorsunuz? Ağzınız, eliniz, ayağınız bir işe yarıyor mu? Yaramıyorsa size orada gelin efendim size şu mesleği, şu işi verelim, bu kadar dolar, avro verelim demiyorlar. Efendim ben işte şu fakülte mezunuyum, şurayı bitirdim, tamam evladım. Bir göster bakalım şu makinede ya da şurada bu işi bir yap bakalım, bakıyorlar. Hayır, uygulamada da yok. Ee, en fazla bir e, benzincide pompacılık yapıyorsunuz. Öyle öyle bir yerlere gelebildiyseniz ya da bir meslek edindiyseniz bir iş bulabiliyorsunuz. Yoksa sittin sene efendim oralarda sürünüyorsunuz. Mutlaka meslek sahibi etmek, üretmek, bir işe yaramak lazım. Yoksa sizi herkes kandırır efendim.
Aynen.
Köşeyi dönelim, zengin olalım, rahat yaşayalım.
Olalım, evet.
Hayaller, hülyalar bu. Ama ben size diyorum ki bir, tabii, evet bir işe yarayalım.
Yapmayın. Sonu bunların da hüsranla bitiyor ne yazık ki.
Bir işi becerelim, o daha tatlı olur. Bir meslek sahibi olalım. Ben de bunu salık veriyorum efendim.
Kesinlikle. Onun keyfi bambaşka gerçekten.
Evet, o kadar tabii.
Evet, konumuz yine e, Dilan Polat Polatlar.
Aa,
Dilan Polat ve Sıla'yı gardiyanlar koruyor. Silivri cezaevinde kardeşi Sıla Doğu ile yatan Dilan Polat'a kadın mahkumların sataştığı, her ikisinin yanında da sürekli gardiyan bulunduğu belirlendi. Evet, lüks yaşantılarından sonra cezaevi şartlarına uyum sağlamakta zorlanan Polat kardeşlerin psikolojisi bozuldu. Kara para aklama ve vergi kaçırma suçlarından tutuklu bulunduğu cezaevinden eşi Engin Polat'ı arayarak intihar etmek istiyorum diyen Dilan Polat için cezaevindeki tedbirler arttırıldı. yirmi dört saat sıkı yönetime alınan ve kantinden aldığı her şey kontrol edilen Polat için cezaevi psikoloğu devreye girdi. Cezaevinde tepki çeken iki kardeşe sataşma olmaması için yanlarında bir infaz koruma memurunun da gezdiği gelen haberler arasında. Dilan Polat'ın depresyonu davada tutuklu olan eşi ve kardeşi Sıla Doğu'nun farklı cezaevlerine dağıtılacağından olduğu ve kardeşinden ayrılmak istemediği söylenmişti.
evet.
Ee, şimdi şöyle bir haber gündeme geldi. Ee, bu Dilan Polat mektup göndermiş efendim.
E, Sözcü'den İsmail Saymaz'a bir mektup yazmış.
Evet.
O mektubun ayrıntılarından bahsetmek istiyorum.
Hı hı.
Burada çok üzgünüm. Üzüntümün en büyük kaynağı çocuklarımı göremeyişim. Hakkımdaki haksız suçlamalara karşı çaresiz oluşum da beni üzüyor ama Allah dayanma gücü veriyor. Dışarıdaki hayatımda buradaki hayatım arasında taban tabana zıtlık var. Özellikle son günlerde hayatın bir cilvesi olduğuna inanıyorum. Keşkelerimle ilgili daha çok e, objektif ve samimi bir mektup yazacağım. Çocuğunuz aydınlığınız olsun demiş. Evet, tabii ki psikoloji kolay değil.
Evet.
Şimdi taban tabana zıt, hayatının zıt olması normal değil mi?
Evet.
Hani bir yerde cezaevindesiniz, bir yerde de o ışıltılı çok fazla gösterdi.
Cezaevindesiniz. Evet.
Çok fazla e, parasını gösterdi, evini gösterdi, yaşantısını gösterdi, çocuğunu gösterdi. Yemeğe gitti, çekti, kocası sürpriz yaptı, çekti. E, yok efendim özel uçak mı alındı, kiraladılar. Ya her şeyi çekti ve gerçekten e, şu anda e, kıyma alamayan, evine kıyma götüremeyen insanlar var.
Evet.
Etin tadını unutan insanlar var bu pahalılıkta.
Hı.
Şimdi bunları gözler önüne serince ne oluyor? Dikkat çekiyor.
İşte demin gençleri söyledik biz. Ee, aman özenmeyin. Ee, sonuç, e, netice belli. Dilan gibi olmayın. Ama saygın bir mesleğiniz, iyi bir işiniz olur. Ee, efendim yine kazanırsınız, yine kimseye muhtaç olmazsınız. Ama işte sosyal medyada dediğiniz gibi o hani o hayatlarını da pazarlayarak, o fotoğrafları e, göstererek müşteri, müşteri topladılar.
Evet, evet.
Yıllarca müşteri topladılar. İnsanları bu şekilde kanalize ettiler. E, tabii ne olur onu bilmem. E, hani bazıları derler ya Allah kurtarsın.
Evet.
E, Allah kurtarsın da ama haşa zulmetmez hüdası koluna, herkesin çektiği e, efendim tabii kendi cezası yani e, kendisi yaptı, kendisi buldu.
Ne yazık ki öyle.
Şimdi cezaevinde e, kolay değil tabii yani o keşhanelerde yaşayacaksınız değil mi? Keşhanelerde efendim o hayatlarınız, parıltı hayatınız, gece hayatınız, her şey gözler önünde tabii.
O pırıltılı hayattan cezaevine gerçekten çok zor.
E, tabii şimdi cezaevinde e, bazılarının tabiriyle kudestesiniz. Yani o sabrı Allah veriyor diyor.
Evet, tabii.
Kolay değil tabii. E, bu bunlar bakın ben e, başta da söyledim. Bunlar tabii kullanılmış insanlar.
Hı hı, aynen öyle.
E, kullanılmış insanlar tabii maşa ve evlendirilmiş insanlar.
Maşa. Hı hı.
Evli, düzenli bir hayatları var, çocuk yapıyorlar, efendim işte aile kazanıyor, bakın efendim falan. E, bu, bu bunları göstererek, bu görselleri göstererek dediğim gibi çok insanın canını yaktılar. E, bir de tabii o örgütler, parayı aklamaya çalışan o örgütler, o para babaları Kıbrıs'tan işte efendim e, Balkanlara kadar, şeye kadar, Balkanlar diyorum.
E, öbür tarafta bir, bir Artvin'de sınırdaşımız bir ülke var. E, dilimin ucunda ama söyleyemedim. Mesela oralarda e, Batum işte ha Batum e, il.
Batum mu? Ne diyorsunuz? Hı hı.
Oradan efendim e, Rum kesimine kadar, Kıbrıs'a kadar efendim orada yuvalanmış bazı kişiler bunlar üzerinde para aklıyorlar efendim.
Evet.
Düşünebiliyor musunuz? Evet.
Şimdi gençlere e, kızıyoruz ya hani kolay yoldan para kazanıyorlar, okumuyorlar.
Evet.
Ama bir de şöyle bir gerçek varmış.
Buyurun.
Dünyaya tezat tablo. Eğitim yükseldikçe işsizlik artıyor. Üniversiteli her dört gençten biri işsiz. Meslek lisesi mezunları daha kolay iş buluyor. yirmi beş otuz dört yaş arası işsizlikte O E C D ülkeleri arasında birinciyiz. Şimdi üniversite okumuş genç.
Evet. Evet.
Dört gençten birinin işsiz olması gerçekten çok üzücü ama.
Şimdi o eğitimden kaynaklanıyor. Şöyle Avrupa'da ya da Batı'da böyle bir eğitim şekli yok. Şöyle bir şey. Ee, biz insanları e, lise mezunu sonra da üniversite mezunu yapıyoruz. Ama herkese. Öyle bir şey değil. E, ortaokulu bitireceğin sıralarda sizi ama ilkokuldan itibaren takip eden hocalar var, öğretmenler var, pedagoglar var. Efendim bu çocuğun eğilimi ne? Ama okulda da tabii çok çeşitli atölyeler var. Resim atölyesinden müzik atölyesine, spor minderinden, güreş minderinden tutun futbola kadar o mecralarda çocuk neyi takip ediyor? Kütüphanede çok okumak isteyen öğrenciler, araştırma ruhuna e, efendim vakıf şey e, insanlar, çocuklar da var. E, ortaokul son sınıfa geldiğinizde ne yapıyorlar biliyor musunuz? Okul müdürü, efendim o öğretmeniniz ve veliler oturuyor, öğrenci de karşıda. Veliye soruyorlar, efendim o öğrenciniz neyi okumasını istersiniz? Efendim öğrencimin hukukçu, avukat ya da eczacı olmasını istiyorum diyorlar. Ve fakat, ve fakat nedir durum? Öğrenci halbuki sporla ilgileniyor. Güreşçi olmak istiyor ya da iyi bir ressam olmak istiyor. E, hattat olmak istiyor. Ona da diyorlar ki efendim biz öğrencinizi yıllardır takip ediyoruz. Sizin öğrencinizin bu manada e, bir kabiliyeti var. E, maalesef hukukçu olamaz e, ya da edebiyatçı olamaz. Peki ne olacak? Efendim marangoz atölyesine daha çok e, ilgisi var. Bu çocuk ileride çok iyi e, marangoz olabilir diye.
Meslek.
O çocuğu oraya gönderiyorlar. İşte o sanat sahibi olarak hem ülkenin efendim o çarkları içerisinde kendini de kurtarıyor, meslek sahibi de oluyor.
Hı hı.
Ama ben demin de söyledim yani bizim bu eğitim sistemimizde herkesi lise mezunu, ondan sonra üniversite mezunu yapıyoruz. O da ne diyor? Ben bir şey oldum zannediyor. E, alan bilgisi de yok. Yani mühendis bile olsa, mesela makine mühendisi bile olsa e, bir tezgahı bir, bir yerde çalışmamış, görmemiş, bilmiyor.
Hı hı.
E, efendim o kapalı geliyor, diploma var ama işi bilmiyor. Onun yetişmesi lazım, yetiştirilmesi lazım sanayide mesela. E o çocuk da ben diyor ki dört yıllık fakülte bitirdim arkadaş, mühendisim yani şimdi niye buradan tutayım?
Yani.
İşim yani düğmeyi yanlış yerden bağlandık.
Evet.
Bağladık ama Avrupa'da öyle değil. Dediği gibi meslek okulu mezunu daha rahat iş bulabiliyor.
Daha rahat iş buluyor.
Evet.
Evet. Evet, engelli can dostlar sıcak yuvalarına kavuşuyor. Denizli Büyükşehir Belediyesi Sokak Hayvanları Barınma Rehabilitasyon Merkezi'nde tedavisi tamamlanan engelli can dostlar yeni yuvalarına kavuşuyor.
Evet.
Satın alma sahiplen sloganıyla Türkiye'nin dört bir yanından hayvanseverlerin sahiplenme talebine yanıt veren merkez engelli can dostlara da umut oluyor.
Ya kim bilir. E,
Benim bir arkadaşım da var. Hep engelli, herkesin tanıdığı oyuncu Tuna Arman.
tabii.
Evinde hep engelli dostlar var.
Tabii.
Hep engelli.
Kim bilir na- nasıl bir eziyet gördüler.
Onlara bakıyor.
Ayağı kopmuş, kuyruğunu kesmişler, kulağı bilmem ne yapmış.
Ya tabii sakat, bir ayağı kısa, sakat ya da kaza geçirmiş.
Tabii sakat. Tabii. Kaza kaza. Kaza da olur, eziyet edenler de olmuştur. Şimdi bunları hakikaten tam işte bunlar sahiplenmeli ya. Sahip çıkmak lazım.
Evet, gerçekten öyle.
Evet. Burada bir yavru var efendim.
<gasps> Çok güzeller.
Sokakta köpeğe bak. <laughs> Şuraya bak. Her şeyin küçüğü çok tatlı değil mi?
Küçüğü güzel, tabii tabii.
Yavrusu çok güzel. Buyurun, herkes bir kedi almış kucağına.
Evet, ne güzel.
Tabii.
Hakikaten satın alma sahiplen diyelim efendim.
Evet.
Ee, bir kez daha hatırlatalım. Evet, devam edelim.
Buyurun.
Kağıt kebabı yeme yarışmasında renkli sahneler ortaya çıktı. Ankara'da düzenlenen Hatay Tanıtım Günlerinde en hızlı kağıt kebabı yeme yarışmasında nefesler tutulurken ortaya renkli görüntüler çıktı. Enteresan.
Ya bunlar bunlar çok yayıldı. Çünkü vatandaş memleketine, memleketine gitmiyor.
Evet. Gidemiyor.
O zaman büyük kentlerimize işte şehir geliyor. Adıyaman geliyor, Kayseri geliyor, değil mi?
Hatay'ın da ne özel yemekleri vardır ama.
Hatay geliyor. Tabii. Geliyorlar efendim, bunlar e, fuar şeklinde binlerce insan buraları şey ziyaret ediyor.
Tabii.
Yemeklerini alıyor.
E, İstanbul'da da Van günleri var.
Yöre tabii var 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 tabii.
Gittiniz mi? Gidebildiniz mi?
Tabii gittim tabii.
Gerçekten mi?
Vallahi peynir var, otlu peynir vesaire falan bir sürü şey, murta.
Ay. Evet. Gördüm görüntülerini.
Bunları aldık, hem orada tattık, aynı zamanda malzemeyi alıp evde de mesela bunları şey yapar.
E, bir Hataylı olarak onur konuğu olmuşsunuzdur diye düşünüyorum.
Bal mesela, bal. Tabii. E, e tabii tanıdıklar var. E, şimdi oraya gidiyorsunuz, karşılıyorlar.
Ne güzel.
Aynı zamanda ev içinde ihtiyaçlarınızı karşılıyorsunuz, götürüyorsunuz.
Bu da Hatay mutfağı.
Çoluk çocuk da görüyor. Şimdi Hataylı adam burada çocuklar okumuş, büyümüş ya da büyü, büyüyen çocuklar var.
Tabii.
Gitmiyor, gidemiyor Hatay'a.
Nasıl gitsin?
Bari burada görsün yörenin efendim e, bu ürünlerini.
Evet. Ben çok seviyorum böyle e, yemek festivallerini, tanıtımlarını çok seviyorum gerçekten.
Tabii, tabii. Evet.
Mesela Van yakın olsaydı bana gerçekten bir gitmeyi düşünüyordum.
Tabii. Çok uzak.
Yani şimdi git gel iş çalışıyoruz uzak geldi ama e, mesela Beylikdüzü'nde bir yerde olmuş olsaydı emin olun giderdim.
Tabii. Çok. Tabii. Doğru.
Antep mutfağını seviyorum, Van'ı merak ediyorum.
Tabii ki. Doğru.
E, birçok merak ettiğim mutfaklar da var.
Tabii.
Mesela Hatay'a hiç gitmedim, gidemedim. O yüzden e, tabii evet.
Künefeyi görüyorsunuz değil mi? Dumanı üstünde. <laughs>
Hani hele ki künefenin tadını herkes bilir ama hele ki Hatay'ın yerinde yenen künefenin tadı nasıldır bilmiyorum.
Tabii. Peyniri çok özel. Evet, tabii.
Peyniri değil mi? Harika.
Burada bir de yarışma yapmışlar. Kim daha fazla künefe ya da kağıt kebap, pardon.
Evet, kağıt kebabı yeme.
Kağıt kebabı şey.
Hızlı kim hızlı yiyor?
<laughs>
Enteresan. Kağıt ke- kebabı Hatay'a özgü bir şey miymiş?
Tabii yani o birçok yerde yapılır ama Hatay'da gallavisi yapılır diyelim.
Evet. Efendim yemekten kültür haberine geçelim.
Evet. Geçelim efendim.
Gırgıriye İzmir'de galasını yaptı. İzleyenler tam not verdi. Yeşilçam'da bin dokuz yüz seksenli yıllarda usta sanatçılarla hayat bulan Gırgıriye, İzmir Sahne Tozu Tiyatrosu'nda galasını yaparak tekrar tiyatro oyunu olarak sahnelendi. Hmm. Tıklım tıklım dolan salonda oyuncuların performansı ayakta alkışlanırken oyunun yönetmenliğini yap- yapan yetmiş dokuz yaşındaki usta sanatçı Müjdat Gezen, Gırgıriye her zaman tutar. Hakları çok yenmiş o Roman vatandaşlarımız burada kendilerini bulmuşlardır. Seyirci de eğleniyor. Herkese iyi eğlenceler dedi. Müjdat Gezen de önemli bir e, tiyatro adamıdır.
Tabii.
E, Gırgıriye çocukluğumuzda o kadar çok Türk filmini izledik ki sayısını ben hatırlamıyorum. Çocukken en eğlenmek istediğimde izlediğim Türk filmiydi Gırgıriye. Şimdi tiyatro sahnesinde nasıl olur bilmiyorum ama bence lezzetli bir kıvamdadır.
Şimdi şey var tabii, aslında Müjdat Gezen de tabii böyle bir gelenekten geliyor.
Tabii.
Bunlar esmer vatandaşlarımız, neşeli insanlar. Ee, bir, bir, tabii yani Yenişehir'de de var, e, mahalle var.
Çok.
Hatta şeyde var canım, yani o fuarı bitirirken e, şeyden e, İzmir'de solda öyle bir e, tenekeli mahalle falan dediğimiz yer var.
Hmm.
Bence oraya, orada daha doğal olur bu mahalledeki vatandaşların konuşmaları, birbirlerine e, laf sokmaları çok güzel olur ama burada sahneye koymuşlar.
Çok tiyatroda da izlemek ayrı bir keyiftir diye düşünüyorum.
E tabii farklı bir şey.
Çünkü tiyatro sahnesinde inanılmaz bir büyüsü var.
Ben
Anında seyirciden e, alıyorsunuz. E, o seyircinin e, yüzündeki beğendim ifadesini almak çok keyifli gerçekten.
ama şeyi var yalnız. Tabii. O vücut dili orada çalışıyor. Bir de orada tabii canlı bir performans var. Bence e, sinemadan, beyaz perdeden çok, çok daha gerçekçi. Sanal değil yani.
Evet.
Çok daha gerçekçi.
Tiyatro bir başka.
Tabii bir performans görüyorsunuz. Evet.
Tiyatroyu çok seviyorum.
Evet.
Evet, e, o zaman güzel görüntülerle e, ikinci bölüme geçeceğim. Van Gölü'nde dalgalar kartpostallık bir görüntü oluşturmuş. Hani Van dedik, Van gö- <laughs> günleri dedik. E, Van'dan görüntüler bir gelsin, bir izleyelim hep birlikte.
Karadeniz'de, Antalya'da dalga olur da Van Denizi'nde tabii biz,
Evet, orada da kuvvetli rüzgar nedeniyle aynen Van Gölü'nde inanılmaz o dalgalar, bakar mısınız?
evet, Van Denizi diyorlar. Deniz diyor Vanlar zaten göle tabii.
Hmm.
Bunun göl olması e, kapalı. Tabii krater gölü e, kapalı olması.
Evet. Çok denize girmişliğiniz vardır sizin orada değil mi çocukken?
E, tabii e, yani bir, bir ay devam ettiğinizde her gün şöyle bir yarım saat kırk dakika burada kaldığınızda kumrallaşıyorsunuz.
Çok güzel. Ay, ha, re, suyun özelliğinden dolayı mı?
Saçlarınız bile değişiyor. Evet, tuzlu tabii.
E, o özellikten şu hakikaten çok güzel şey ya. Ama İHA bunu çok güzel çekmiş. Yani İHA kameramanı demek ki Şükrü gitti oraya.
Aynen, çok güzel çekmiş. Teşekkür ediyoruz.
<laughs> Oturdu orada birkaç saat bu işi yaptı.
Ki, kim çekti bakalım? Yılmaz Sönmez çekmiş efendim. Haber ve kamera Yılmaz Sönmez.
Evet, Yılmaz. Hmm.
Onu da madem teşekkürlerimizi sunalım.
Şu, evet, Şükrü bizim İHA'nın Van temsilcisi.
Aha. Evet Atabeyciğim, her çarşamba cuma olduğu gibi bugün de hızlandırılmış bir tur yaptık. Çok çok teşekkür ediyorum size.
Ben teşekkür ederim efendim.
Ama efendim izleyicilerimize hemen söyleyelim, ekranların karşısından kalkmasınlar. Çünkü Doktor Ahmet Özyazgan kök hücreyi anlatacak. Bel ve boyun fıtığında, ciltte gençleşmede nasıl kullanılıyor hep birlikte izleyelim.